Şu anda Nuri Yamut Anıt Mezarlığı'ndayız. Burası özel teşebbüsle yapılan ilk anıt. 1943 yılında Nuri Yamut buraya geldiğinde burada her tarafta kemik görüyor. Ve buna gönül razı olmuyor. Yaklaşık da zaten 10.000 tane kemik toplanıyor buradan. O yüzden oradaki bütün kemikleri toplattıktan sonra bu anıtı yaptırmaya karar veriyor ve kendi cebinden. Ve bu anıtı yaptırmak için de tam iki tane evini satıyor. İstanbul'da bulunan iki tane evini satıyor. Böyle Nuri Yamut'un yaptırdığı anıt.
Bakalım. Bir şey söyleyeceğim. İki tane evini mi satıyor?
Evet.
Baktığın zaman bir tane daire büyüklüğünde değil ama. Garip değil mi? Ama yolunu molunu açtırıyor herhalde ondan. Bakın.
800 metre yüksekliğinde
Evet, içine giriyoruz.
10.000 civarında insana ait kemikler toplatmış.
Heh. Ne, bu kemikler burada mı?
Buralarda
Şehitlik 1915. Bak çok ilginç yapmış yalnız buna. Bakın şöyle. Üstü açık. Böyle bir yer. Burada da herhalde kemikler de burada. Ha?
herhalde.
Topladığı kemikler de burada herhalde.
Böyle kapattırmış yani burayı.
Böyle bir bölge işte.
Tabii burayı almış. Şimdi iki tane ev satması tabii canım yani Milli Park olarak geçiyormuş.
Ha, almış burayı, satın almış.
Burayı almış yani adam.
He.
10.000 tane askere ait olan kemiği toplatmış. Burayı yaptırmış.
Bu alan tabii bak kocaman bir alan burası bak.
Yani
Burası da oraya dahil herhalde.
kendisi de Gelibolu'da 2. Kolordu Komutanlığı yapmış.
Kendisi?
Gelibolu'da 2. Kolordu Komutanlığı yapmış.
He, tabii o dönemleri yaşadığı için. Yani.
Ondan sonra da 1943 yılında buraya gezmeye gelmiş, bakmaya gelmiş. Kemikleri de öyle açık görünce gönlü el vermemiş, toplatmış.
Bakın anıt bu.
Özel
Dışarıdan görünüşte bu ağaçların arasında dörtgen bir yapı gibi. Üstü açık. Ortasında şehitlik 1915 yazıyor. Bir kaya var. Mesela kemikler de onun altında o zaman.